Evet değerli takipçilerim, canlarım, ciğerlerim, gördüğünüz gibi iftarımızın yemeğini görün. Nasıl kızarmış. Şöyle. Gördünüz mü değerli takipçilerim? Nar gibi olmuş. Ellerimize, kollarımıza sağlık. İftarımıza afiyet olsun. Siz de bizim gibi iftar hazırlığı yapıp misler gibi evlerinizde kokularınızın salgılandığı bir iftar sofrasında afiyet bal şeker olsun. Rabbim tutulan oruçlarınızı kabul etsin değerli takipçilerim. Bugün de böyle olsun. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Sizleri çok seviyorum. Beni takipte kalmaya devam edin. Görüşürüz inşallah. Evet değerli takipçilerim. Canlarım, ciğerlerim, gördüğünüz gibi iftarımızın yemeğini görün. Nasıl kızarmış. Şöyle. Gördünüz mü değerli takipçilerim? Nar gibi olmuş. Ellerimize, kollarımıza sağlık. İftarımıza afiyet olsun. Siz de bizim gibi iftar hazırlığı yapıp misler gibi evlerinizde kokularınızın salgılandığı bir iftar sofrasında afiyet bal şeker olsun. Rabbim tutulan oruçlarınızı kabul etsin değerli takipçilerim. Bugün de böyle olsun. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Sizleri çok seviyorum. Beni takipte kalmaya devam edin. Görüşürüz inşallah. Evet değerli takipçilerim, şimdi pidelerimin ikisini fırına sürdüm. Şimdi sıra fırın yemeği için patateslerimizi şöyle, her şey hazır gördüğünüz gibi arkadaşlar. Patatesim, patlıcanım, biberim, soğanım, domatesim, şöyle olmazsa olmaz sarımsak ve şöyle haşlanmış tavuk butlarım da burada. Hadi gelin hep birlikte hem muhabbet, hem sohbet, hem yemek. Şöyle fırında mis gibi de pidelerin kokusu burcu burcu geliyor arkadaşlar. Öyle ya, iftar yaklaşırken insanlarda heyecan, telaş, hepsi aynı duygu oluyor. Her duygu oluyor insanlar arkadaşlar. Yemek yetiştirme telaşı, ondan sonra salatasıydı, tatlısıydı derken böyle bir heyecan oluyor. Bugün canım benim dedim ki pide yapacaksam fırın yemeği de yapayım. İkisi de aynı anda pişmiş olur. Makineye de çamaşır attım arkadaşlar. Yarın annemler gidiyor. Onların çamaşırları var. Banyo yaptılar. Artık yavaş yavaş hazırlıklar, valiz hazırlığı yarına başlayacak. Bugün Tekirdağ Çorum çok soğuk arkadaşlar. Bugün sanki geri kış gelmiş gibi buraya.
Ben en son yemek süreceğim arkadaşlar. Çünkü pideleri pişirip sonra yemek pişecek ki iftar saatine sıcak olsun. Şöyle. Bugün de soframızı fırın yemeği süslesin. Dün lahana yapmıştık. Çok lezzetli olmuş. Pancarı çok sevdim. Akşam yedim. Sahurda yedim. Bayağı özlemişim çünkü pancarı. Şöyle gördüğünüz gibi patatesimizi, patlıcanımı da yazdan arkadaşlar dolaba attım. Patlıcanımı çıkardım. Tekrardan suda güzelce yıkadım. Yaz patlıcanı kullanıyorum. Şöyle yazın söğüş halinde atmış olduğum yaz domatesinden yemek daha böyle ekşili ve lezzetli olması açısından gördüğünüz gibi daha erimemiş bile buzu. Ben yazın böyle poşetleyip attım çünkü domates çorbasında böyle tava yemeklerinde, fırın yemeklerinde kullanışlı oluyor. Malum şimdi domatesin kilosu 35 lira arkadaşlar. Şöyle bol bol şöyle biberimizi de bu yemekte kalacak yarına. Çünkü yenmeyecek biliyorum. İçecek içildiği zaman yemek fazla yenmiyor. Değil mi Ecrin Nisa?
Hı hı.
Ecrin alıyorum anneciğim. Bakar mısın videoyu boydan? Yemeğimi falan. Ben ayarlayıp geliyorum ama oradan bakmadığım için.
No. Oldu. Tamam no.
Şöyle. Sarımsaklar da böyle arkadaşlar. Hazır sarımsak.
Anne baklavamız bitti mi bizim?
Baklavamız bitmedi. Ne oldu ki?
Bitti.
Orada bir şey aldım. Bugün
Bunlar mı?
İrmik yapacağım. Anneannene irmik helvası kavuracağım.
Bir dahaki baklavayı ne zaman yapıyor?
Onu sor bir daha.
Bir dahaki bayram. Yemiştim sana kadar ye.
Hepsini yeme de. Ayıp.
Tamam. Tamam.
Artık telefondan da bir çık.
Hadi kolay gelsin.
Soğanlarımızı da böyle yuvarlak yuvarlak keselim. Daire daire.
Şöyle haşlanmış butlarımız da arkadaşlar böyle gördüğünüz gibi zaten pişmiş bir şekilde. Soğan gözlerimi yaktı.
Hadi böyle.
Burada. Gel.
Şöyle yapacağım arkadaşlar. Şu tepsiye yapacağım. Yağlı zaten şöyle alayım bunu. Bir şey olmaz. Çünkü yemek çok. Bismillahirrahmanirrahim. Gördüğünüz gibi patatesi, soğanı, patlıcanı, domatesi, biberi, sarımsağı ve tavuk buduyla, tuzuyla, toz biberiyle, salçasıyla, yağsıyla gördüğünüz gibi Rabbim bir sürü bereket verdi arkadaşlar. Şöyle.
Gördünüz mü değerli takipçilerim? Sizce olmuş mu? Şöyle lahanamı da arkadaşlar borcama döküm. Lahanayı da fırına süreceğim. Şöyle lahanamızı da dökeyim arkadaşlar. Ondan sonra tezgahımı bir temizleyeyim. Şöyle. Bismillahirrahmanirrahim. Evet değerli takipçilerim. Şöyle bir geçeyim.
Biraz karanlık mı çıktı? Gördüğünüz gibi nasıl kabardı mayalı <coughs> pideler arkadaşlar. Yemeğimi gördünüz mü? Yemeğim hazır pişim için bekliyor. Burada da dün sarmış olduğumuz lahanamız var arkadaşlar. Lahanamızı da fırına süreceğim. Dün çok kimse yemedi arkadaşlar. Çorba yeterli olduğu için salatayla falan yenmedi. Bugün Allah nasip ederse inşallah yenir. Bakalım fırınımızdaki pidemiz nasıl, ne durumda.